Ulan sabahtan beri geziyorum, bir tane bile adam çıkmadı. Aha bir dakika, o ne? Adam çıkmadı dedim, direkt biri sıktı. Aha da gördüm seni. Gel bakalım buraya kardeşim. Benden kurtuluşun yok. Sık bakalım şöyle bir. Bir dakika, ne oldu? Hiçbir şekilde hasar veremedim. Allah Allah, uzaktayım diye mi acaba? Tek tek sık bakalım bir. Oğlum ne oluyor lan? Yakına git bakalım bir. Selamünaleyküm kardeşim. Aa, bir dakika, bu ne? Bez ayakkabı mı? Allah Allah oğlum, bu ayakkabının burada ne işi var lan? Adam zannettim ben. Aha bir tane daha ses geldi. Bir dakika, bu taraftan geldi. Aha da gördüm seni. Gel bakalım buraya kardeşim. Sık bakalım şöyle bir. Lan bir dakika, çoğunlukla konteynere vurdum. Bir dakika. Allah Allah, ne oluyor oğlum? Niye hasar vuramadım gene? Git bakalım bir. Oğlum adam değilmiş ki o, kaskmış. Allah'ım ya Rabbim, ben neler yaşıyorum burada. Al bakalım şöyle bir kaskı. Aha bir dakika, çaktırmayın arkadaşlar. Bu sefer gördüm galiba. Sık bakalım şöyle bir. Oğlum ne oluyor lan? Gene mi ayakkabı var orada? Allah Allah, büyük olasılıkla gene ayakkabı var. Git bakalım şöyle bir. Ne olur ne olmaz. Ben bir sıkayım bir. Sık bakalım bir. Aa vallahi ayakkabıymış. Oğlum ne oluyor? Ben neler yaşadım lan? Allah Allah. Aa, bir dakika. O, o ne lan? O roket şey değil mi? Oğlum Viktörler, Allah kahretmesin, siz mi yaptınız bunu? Bekleyin. Allah biz. Hayır hayır oğlum hayır ya.